Merhabalar sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Amerikan İngilizcesi ile İngiliz İngilizcesi arasındaki bazı grammatical structure'ların nasıl farklı kullanılabildiklerine, karşımıza hangi türlerde çıkabildiklerine biraz göz atacağız. Ee, aslında bu videoyu yapmadan önce açık ve net konuşayım. Ee, çok tereddütte kaldım. Sebebi de şu. Şimdi bir eğitmen olarak e, İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi, Avustralya İngilizcesi şeklinde bu dillerin öğretilirken belli başlı e, seviyelere kadar aslında ya da belli başlı e, profesyonellik alanlarına e, noktaya gelinceye kadar e, bir önem arz etmediğine inanan bir öğretmenim ben. Aksini düşünenler olabilir, saygı duyuyorum bu hususta. Fakat öğrenmiş olduğum bilgilerden ve bugüne kadarki öğrettiğim öğrencilerden edinmiş olduğum o genel tabloya baktığımda belli bir seviyeye kadar öğrencilerin ben İngiliz İngilizcesi öğrenmek istiyorum, ben Amerikan İngilizcesi öğrenmek istiyorum ya da ben Avustralya İngilizcesi öğrenmek istiyorum gibi kaygıları yoktur. Belli bir seviyeye geldikten sonra kelimelerin kullanılışları, grammatical yapıların kullanılışları ya da e, telaffuzların e, farklılaşması açısından çok iyi profesyonelleşebilmek adına e, hoşunuza giden bir hobiyi gerçekleştirmek gibi tabii ki yönelimlerde bulunabilirsiniz. Bunların seçimlerini yapabilirsiniz. Fakat ben öğrenirken ben bunu kullanmayacağım. Bunları İngilizler kullanıyorlar. Ben bunu görmek istemiyorum. Bunu çünkü hiç öğrenmeye gerek yok. Bunu sadece Amerikalılar kullanıyorlar gibi bir ayrıma düşmek bence doğru değil. Te- tekrar ediyorum. E, naçizane fikrimdir. Bu konuyla ilgili e, gelecek olan her türlü eleştiriye açığım. <laughs> Çünkü eminim belli başlı native'ler ya da belli başlı eğitmenler bu konuda çok e, rigid duygulara sahipler. Çok böyle keskin hatlarla kafalarında ayrılmıştır bazı şeyler. E, bu bir bakış açısı. Buna bir şey diyemiyorum. Ama e, ben bu videoyu mesela öğreticilik alanından ziyade biraz aslında dil hakkında oynamalar yapalım, ee, bir şeyleri karşılaştıralım, dil hakkında biraz böyle ilginç bilgiler öğrenelim. Hani vardır ya bir e, alanda bir ilginç bilgi öğrenirsiniz ve aslında bu öğrenseniz ne olur, öğrenmeseniz ne olur şeklindedir ama hani hayatımızda sonuçta her şeyi bilimsel bir şey içinde yapmıyoruz, keyif içinde yapıyoruz. Bu sebeple bu videoyu yaparken e, dedim ki yani bu videonun ne kadar öğreticilik özelliği var acaba? Sonra dedim ki ya tamam her şey öğreticilik için yapılıyor ama bazen insanların e, farklı şeyler duymaya, eğlenmeye de ihtiyacı olabilir. O yüzden e, tüm native speaker'ların affına sığınarak <laughs> bu videoyu yapmaya başlamış bulunmaktayım. Eğer e, bununla ilgili de gerçekten iyi bilgiler, iyi yorumlar alırsa e, seri halde de devam ettirmek istiyorum. Bugünkü değinmek istediğim husus İngiliz İngilizcesi ile Amerikan İngilizcesinde sizler için seçtiğim sadece dört tane. Bunlardan bir sürü var, merak etmeyin, gelecek arkası inşallah. Ama bugün sizler için seçtiğim dört tane E, gramer ve kelime açısından biraz farklı kullanıldığı şeyler var. İşte onlara bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Present Perfect Tense bir numarayla başlayacak olursak. Present Perfect Tense İngiliz İngilizcesinde önemli bir yere sahiptir ve İngilizler özellikle bir şeyin e, a, ongoing action ve result olduğunu, yani özellikle e, sonucu gördüğü ya da sonucu duymak istediği durumlarda perfect tense'i seçerler. Derler ki I have lost my mobile phone, have you seen it? Bak, kaybettim. I have lost ya da kısa haliyle I've. I've lost my mobile phone, have you seen it derler. Ve o noktada işte biz e, perfect tense'i sonucu kaybolmuş bir telefon var, gördün mü diye bana soruyor, bilgi almaya çalışıyor. Perfect tense'i İngilizler kullanırlar. Amerikan İngilizcesinde de perfect tense'in kullanımı tabii ki vardır ama Amerikanlar bu konuyu çok önemsemeyebilirler. Sadece past tense'de de işlerini görebilirler. Yani size diyebilir ki I've lost my key, did you see it? Gördün mü? I've lost my mobile phone. Hadi I lost bile diyebilir. Yani simple past tense'de de işlerini görebilirler. Bu konuya çok takılmazlar. O yüzden bir Amerikan'ın ya da işte Amerikan İngilizcesiyle yetişmiş, büyümüş ya da eğitim almış bir kişinin sadece simple past tense'le bu tür işleri görüyor olması perfect tense'i bilmediği anlamına gelmez. Zaten adamın kendi dili ve kendi ortamında öğrenmiş olduğu şey tabii ki biliyor ama bir İngiliz kadar bu konuda çok ısrarcı olmaz. Öyle söyleyeyim. İkinci sıradaki have ve take kelimesi de arkadaşlar şu açıdan e, bence önemli. Mesela yaygın olan gündelik fiillerimiz vardır. İşte duş almak, bakın. Bir İngiliz have a bath der. Yani bath onun için banyo, duş anlamındaki bath. Hatta a vurgusu vardır böyle e'yi bile hani bath demez. I have, I am having a bath. Ben şu an duş alıyorum der. Ama bunu have fiiliyle yapar. Amerikanlar ise daha çok, hatırlayın lütfen, take a bath, duş almak, take a shower hatta bakın. Yani duş almak, yıkanmak kelimesini have yerine take'li görebilirsiniz. Bu noktada da işte e, ben have diye öğrenmiştim, take diye ilk defa görüyorum, take yanlış galiba falan diye düşünmeyiniz. Kelime açısından mesela bakın İngilizler derler ki have a holiday. Ama bir Amerikan diyebilir ki take a vacation, bir tatil yapmak anlamında take vacation kelimesini kullanabilir. Hatta kelimeyi, yani take a holiday de diyebilir. Ama kelimeyi de değiştirip, fiili de değiştirip farklı bir kelimeymiş gibi grup olarak kullanabilir. Bu da yaygındır. Have kelimesini gördüğümüz yerlerde İngilizlerin olmuş olduğunu, İngiliz İngilizcesine kayan bir yapı olduğunu, take'i gördüğümüz yerde de Amerikan İngilizcesine kayan bir yapı olduğunu algılamakta bazen yarar olabilir. Üçüncü sıradaki needn't, don't need to. Arkadaşlar bu e, yaygındır, bilinir aslında. Hele gramer e, konularını modal verb'leri yaparken gösteririz.
A, need kelimesini İngiliz İngilizcesinde normal bir fiil olarak kullanmanın yanı sıra bir modal olarak karşımıza çıktığı söz konusudur. Bu çıkması durumunda biz need kelimesini eğer bir modal olarak hayatımıza alıyorsak aynı modal gibi kullanırız. Yani diyebilir ki bakın, I need go. Gitmem gerekiyor. Bakın Amerikan İngilizcesinde need fiili bir ana fiil olarak çekimlenir ve öteki fiille birleştirirken to ile birleştirir. Infinitive alır çünkü arkasından. I need to go. Hatta bazı kitaplarda need to birlikte öğretilir. İhtiyaç duymak fiili diye. Halbuki normal bir fiildir ve Amerikan İngilizcesinde geniş zamanda olumsuz yapmayı seçerler. Derler ki I don't need to go. Gitmeme gerek yok. İngiliz İngilizcesinde ise bir modalmış gibi görev görebildiği yer olduğu için need kelimesinin sonuna aynı bir modal gibi not ekini kısa haliyle hatta böyle ekleyebilir. I needn't go diyebilir. Gitmeme gerek yok diye söyleyebilir. O yüzden needed kelimesini gördüğünüzde bu yanlış bir gramer değildir. Ya da e, işte I don't need to ile ilgili bir cümle gördüğünüzde de sürekli İngiliz İngilizcesi görmüş bir insansanız mesela I don't need to da size garip gelebilir. Ama ikisinin de kullanım alanı yaygındır ve mevcuttur. Alttaki ise arkadaşlar, hmm, ben buna birazcık <laughs> kolaycılık diyorum, bilemiyorum, suçlamıyorum, sadece yorum. Şimdi mesela bir cümle kuruyorum. Diyorum ki, annem bizimle düğüne gelmiyor diyorum kardeşime mesela. Diyorum ki my mother isn't coming with us. Bizimle gelmiyor. Kardeşine diyor ki şaşırıyor. Isn't she? Gelmiyor mu? Bak benim cümlemi e, bu onay sorusunu almak için auxiliary verb'i ne yapıyor? Başa çekiyor. İngilizler bu konuda teyit almak için sorulan o öyle mi sorusu için cümlenin kullanılmış olan auxiliary verb'i neyse onu başa çeker. E, Amerikan İngilizcesinde ise olay biraz daha <laughs> bence kolaya kaçmaktır. Düz cümle halini hiç bozmaz, intonation'la yapar bunu. Mesela ben diyorum ya hani my mother isn't coming with us. Annem bizimle gelmiyor, biz yalnız gideceğiz. Der ki she isn't. Bak yükselir. She isn't. Gelmiyor mu? Der. Yani oradaki auxiliary verb'i başa çekme gereksinimi hissetmeyebilir konuşma hayatında. Yani arkadaşlar bazen düz cümleymiş gibi görülen şeylerde e, soru işaretini e, gördüğünüzde ya hocam soru işareti var, bu bir soruydu aslında, neden auxiliary verb başa gelmedi, bu yanlış cümle demeyiniz. Bu konuşma hayatında bir diyalogta geçebilir. Belki de o bir sorudur zaten.
Ya da konuşma hayatınızda sadece intonation'la bu tür cümleleri yapabilirsiniz. Bu bir yanlış olduğu anlamına gelmemektedir. Genel olarak e, şunu da eklemek istiyorum. Ha, bir Amerikan da bunu yapmaz mı? Tabii ki yapar. Bir İngiliz de bunu yapmaz mı? Tabii ki yapabilir. Bu zaten keskin hatlarla, o yüzden en başına söyledim. Bunun böyle öğretilmesi demek, bunun bir değişmez kaide olduğu anlamına gelmemektedir. Yaygın olarak o toplumda konuşan ve o toplumda dili öğrenen insanların genelini aldığımızda, genellemenin üzerindeyseniz eğer, ortalamanın daha doğrusu üzerindeyseniz bu kullanım açısından diyoruz ki o zaman işte bunları İngilizler kullanıyorlar, bunları Amerikan kullanıyorlar. Ama birbirlerini e, farklılaştırarak kullanmıyorlar mı? Karıştırarak kullanmıyorlar mı? Tabii ki kullanabilirler. Bunda abes bir durum söz konusu değildir. O yüzden öğrenirken bu tür şeyleri, ha bir de ben, aa demek ki bak böyleymiş ya, ben bunu görmüştüm bir kitapta falan diye hatırlayın. Hemen böyle hmm, bu yanlıştır, bu doğru değildir, ben bunu hayatta böyle görmedim, Amerikanlar yanlış kullanıyor, İngilizler <laughs> yanlış kullanıyor gibi e, keskin hatlarla kurallara e, karşı gelmeyin. Böyle bir şey yok. Bu sadece farklılıktır. Ve sonraki derslerimde de eğer gerçekten e, yani yararlı olduğunu ya da hoş olduğunu düşünüyorsak eğer bu videoların, devam etmek istiyorum çekmeye. Çünkü farklı farklı kullanan kelimelerimiz de var biliyorsunuz. Hatta farklı telaffuz edilen kelimelerimiz de var. O yüzden bunlara zaman zaman böyle arada işte çıtır çerez olsun diye tatlı tatlı videolar olarak bakmak istiyorum. Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar. Bakalım ee, bir sonraki Amerikan İngilizcesi ve İngiliz İngilizcesi videolarında bizi neler bekliyor olacak. Hoşçakalın.